Merhaba arkadaşlar. Bugün zeytinyağlı pırasa yemeği yapacağız. Benim burada 1 kilo pırasam var. Böyle 3 tane orta boy havucum var. 2 yemek kaşığı normal pilavlık bulgurum var. Normal kalın bildiğimiz bulgur pilavı yaptığımız pilavlık bulgurum var. Ve limon sıkacağız içine. Başka da bir malzememiz yok. Şimdi ocağımın altını ben yakayım arkadaşlar. Şu altında kısayım tenceremiz ısınırken. Size şimdi ben bir değişik havuç doğrama şekli göstereceğim. Bunu ben çok eskiden bir televizyonda yemek programında görmüştüm. O zaman çok hoşuma gitmişti. Şimdi size de bunu göstereceğim. Oradan gözüküyor mu? Evet. Şimdi şu şekilde düz bir çizgi atıyoruz havucumuzun üstüne. Böyle küçük parça yaparsanız daha rahat olur. Bir de yanlamasına şu şekilde atıyoruz. Buradan bu parçayı çıkarıyoruz arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde bu biraz kalın olduğu için arkadaşlar buna 4 tane falan yapalım bunu. Çok güzel bir çiçek şekli çıkıyor arkadaşlar. Ve çocuklarınızın eminim çok hoşuna gidecek bu. Eğer pırasa sevmeyenler varsa hani bu şekilde onları kandırabilirsiniz. En azından ikna edebilirsiniz. Şu şekilde çizikler atıyoruz. Şimdi şu şekilde tekrar atıyorum. 3 çizik atıldığı zaman böyle küçük bir çiçek gibi oluyor ama böyle eğer hani havucunuz kalınsa 5 tane falan yaparsanız böyle güzel bir çiçek şekli çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şu şekilde böyle yanlamasına bir de buradan atıyoruz çizgimizi şöyle. Bu havucumu biraz şurasından <laughs> kestiğim için şimdi ben keseyim bir tane size de göstereyim. Böyle bunu kestiğimiz zaman da aman elimde kesmeyeyim. Böyle çok güzel bir çiçek şekli oluyor arkadaşlar. Mesela burada üçlü var. Onu da göstereyim size. Şöyle. Mesela bu da böyle minik bir çiçek oluyor şöyle. Gördüğünüz gibi.
Böyle işte arkadaşlar. Şimdi havuçlarımı hemen doğrayayım ben. Ocağımın altı da yanıyor tabii bu arada. Şunlar da şöyle ziyan olmasın yeriz. Şuraya koyayım. Ocağımı da şöyle ocağımın altını da açayım. Zeytinyağı koyuyoruz arkadaşlar. Çünkü zeytinyağlı yapıyoruz. O yüzden zeytinyağımızı koyuyoruz. Ölçüsü size kalmış. Ne kadar yağlı seviyorsanız o kadar koyarsınız. Ben şimdi hızlı hızlı havuçlarımı doğrayayım. Böyle göstereyim arkadaşlar. Minik minik bir sürü pırasalarımızın içinde çiçeklerimiz olacak. Böyle büyük büyük de çiçeklerimiz olacak. Evet. Havuç çiçeklerimizi atıyoruz pırasamızın yağının içine. Şöyle birazcık kavuracağım arkadaşlar. Sonra hemen pırasalarımızı doğrarız bu kavrulurken. Şöyle hafif bir kavrulsun. Biz de o sırada hemen pırasalarımızı doğrayalım. Pırasalarımı güzelce yıkadım arkadaşlar. Biraz da sirkeli suda beklettim. Tertemiz. Şimdi ben biraz küçük küçük doğruyorum. Sizin büyüklüğünü ne kadar nasıl seviyorsanız öyle doğrarsınız. Arkadaşlar şu güzelliği size göstermek istedim. Zaten ekranım da gitmiş. Böyle çok tatlı gözüküyorlar. Evet arkadaşlar, doğradığım pırasalarımı atıyorum yağın içine. Doğradıkça ilave edelim içine yani. Bu her yeri dağıldı olsun. Altını da kısmışım. Şöyle birazcık açayım. Attıkça da şöyle hafif bir karıştırırız. Evet arkadaşlar, bütün pırasalarımızı doğradık. Şimdi şöyle bir şey, böyle 1-2 dakika böyle bir kavuruyoruz. Sonra Hemen suyunu ilave edeceğiz zaten. Bu arada burada 2 yemek kaşığı kadar da dediğim gibi bulgurum var. Normalinde siz bulgur kullanmıyorsanız pirinç de koyabilirsiniz. Normali zaten pirinçle yapılıyor da biz bulguru daha çok seviyoruz zeytinyağlı yemeklerde. Şöyle yıkadım bulgurumu da zaten. Bulgurumu da ilave ediyorum. Bu arada tuzunu da ilave edelim arkadaşlar. İsteğinize göre ne kadar isterseniz o kadar ilave edebilirsiniz. Limonumu sıkayım o kavrulurken. Limonlarım da buzdolabında donmuş bunlar. Alt tarafa koymuşum yanlışlıkla. Donmuş, içlerinde bir şey yok ama sadece dışlarının kabukları işte rengi değişmiş ama içlerinde hiçbir şey yok. Biz biraz ekşi seviyoruz arkadaşlar pırasayı. Onun için bir tane limon sıkacağım. Siz isterseniz daha az ya da daha çok da sıkabilirsiniz. Limonum da sulu çünkü bir tane yeterli olacaktır. Bu arada arkadaşlar kettle'da suyum kaynıyor benim şu anda. Suyunu da hemen ilave edeceğimiz için o da hazır bulunsun. Çünkü kavurduğumuz için buna soğuk su koyamayız. Hani derler ya pişmiş aşa soğuk su katılmaz diye. Kavurduğumuz için soğuk su koyamayız. Kavurmasaydık, çiğden yapsaydık soğuk su ilave edebilirdik. Evet, bunun kavrulması da zaten yeterli gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi güzelce suyunu ilave edelim. Kettle'da kaynamakta olan suyumdan ilave ediyorum. 3-4 bardak kadar arkadaşlar suyunu koyalım. Burası zaten şu anda 4 bardak olmuştur. 3 bardak olmuştur, 4 olmamıştır da. Evet. Şimdi bu aşamada limonunu da ekleyelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Mis. Şimdi limonu da eklediğimiz için bunun tabii kaynaması durdu. Şöyle kapağını kapatayım arkadaşlar. Kaynasın. Kaynadıktan sonra süre tutarız. Ne kadar zamanda piştiğini ben size söylerim. Evet arkadaşlar, pırasamız kaynadı. Şöyle bir karıştıralım. Tuzu falan karışsın iyice içinde. Bakın arkadaşlar, çiçeklerimiz nasıl güzel duruyor ya.
Her pırasa pişirdiğimde o yemek programı vardı eskiden. Tabii bu kadar internet falan yoktu. Her pırasa yaptığımda bu gelir aklıma ve genelde hep böyle çiçekli yaparım pırasamı. Çünkü gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bakar mısınız şuna? Şimdi arkadaşlar kapağını kapatıyorum. Altını da güzelce kısıyorum. Kısık ateşte yemeğimizi pişirmeye bırakıyoruz. Ben şimdi süre tutuyorum. Ne kadar zamanda piştiğini de inşallah size söyleyeceğim. Arkadaşlar yemeğimiz 40 dakikadır pişiyor. Gördüğünüz gibi çiçekli pırasamız. Çiçeğimizi de tekrar <laughs> göstereyim. Ya çok güzel. Şöyle bir karıştıralım bakalım kıvamını siz de görün. 40 dakikadır pişiyor arkadaşlar. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz artık. Evet arkadaşlar, yemeğimiz biraz dinlendi. Gördüğünüz gibi şu şekilde göstereyim. Çok da güzel oldu yemeğimiz. Şöyle ben tabağıma da alayım. Her zaman gibi çok güzel servis yaparım. <laughs> Döke döke. Evet arkadaşlar, şöyle şu çiçeklerimizi de şöyle biraz göstereyim. Çiçekli zeytinyağlı pırasa yemeğimiz servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Yapanlara, yiyenlere afiyet, şifa olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.